Merhabalar. Bugün sizlere H M S Otel programımızın widget uygulamasını tanıtacağım. Widget uygulamamız sayesinde otelinizin anlık durumunu cep telefonunuzun ana ekranında veya akıllı saatinizde kolayca takip edebilirsiniz. Uygulamamızı açıp A P I bilgilerinizi girdikten hemen sonra otelinizin mevcut durum bilgilerini ana sayfanızda görüntüleyebilirsiniz. Bu sayfada yer alan bilgilerin ne anlama geldiğini öğrenmek isterseniz yardım butonuna tıklayarak detaylı açıklamaları inceleyebilirsiniz. Widget ekle butonuna tıklayarak uygulamamızı telefonunuzun ana ekranına ekleyebilir, bu sayede otel durumunuza anında erişim sağlayabilirsiniz. Otel programımızda yapılan rezervasyon değişiklikleri widget üzerinden anlık olarak güncellenmektedir. Örneğin bir rezervasyon oluşturduğunuzda bu işlem hemen doluluk durumunuza yansır. Aynı şekilde bir check-out işlemi gerçekleştirdiğinizde oda doluluk bilgisinin yanı sıra odanızın durumu da anında kirli olarak güncellenecektir. Ayrıca dil ekle seçeneklerini değiştirmek isterseniz ayarlar menüsünden kolaylıkla güncelleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz.